Arkadaşlar merhaba. Şimdi e, adaylarımızın en çok yaptığı bir hatadan bahsedeceğim sizlere. E, vites değiştirme esnasında pedallarımızın kullanımı. Bu bir eğitim aracı. Şu an ayağımın altında gaz yok ama biz gazı varsayalım. Şimdi birinci viteste gidiyoruz. Gazımıza bastık. Arabamızın vitesini değiştirme esnasında debriyaja sonuna kadar basıyoruz. Vitesimizi aldık. Bu arada ayağımızı gazdan çektik. Daha sonra ikinci vitese aldık ve gaza bastık. Debriyaja bıraktık. Yapacağımız işlem aslında bu kadar basit. Ama yapılan en büyük hatalardan bir tanesi şu. Vites değiştirme esnasında debriyaja sonuna kadar basarken aynı zamanda gaza basıyorsunuz ve araba inanılmaz bir şekilde bağırıyor. Bu birinci hata. O yüzden ne yapıyoruz? Gaza bastık. Vites değiştirmek için debriyaja basarken gazı bıraktık. Vitesimizi değiştirdik. Gaza bastık. Debriyajı bıraktık. İkinci yapılan hata ise şu. Debriyaja basılı ayağımız, vitesimizi değiştirdik ve bu şekilde bıraktık. Bu şekilde bıraktığımız zaman da debriyajı araba kendisini öne atılıyor, atıyor ve sarsılıyor. O yüzden onu da şu şekilde yapıyoruz. Ayağımız gazda. Vites değiştirmek için debriyaja basarken gazı bıraktık. Vitesimizi değiştirdik. Gaza basarken de yavaş yavaş debriyajımızı bu şekilde bıraktığımız zaman hiçbir sorun yaşamayız. Kolay gelsin.